Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasındaki ilişkilerin normalleşmesi için kritik bir adım daha atılıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yarın Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir ziyaret gerçekleştirecek. Bu görüşmede siyasi ilişkilerin yanı sıra ekonomik işbirliği de ele alınıyor. Ayrıca bu resmi ziyarette on iki yeni anlaşmanın da imzalanması bekleniyor. Birleşik Arap Emirlikleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı karşılamaya hazırlanıyor. Ülkenin en yüksek binası Burj Al Khalifa'ya Türk bayrağı yansıtıldı. Hoş geldiniz mesajıyla birlikte Dubai sokaklarında İstiklal Marşı dinletildi.
Pazartesi nasip olursa Birleşik Arap Emirlikleri'ne de bir seyahatim olacak. Dua ediyorum. Pazartesi gününe kadar rahatsızlığı inşallah atlatır. Çünkü seyahate beraber gitmek gerekiyor. O beni yalnız bırakmaz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri'ne kritik bir ziyaret gerçekleştiriyor. Körfez ülkeleriyle ilişkilerde yeni bir döneme girilirken, Türkiye ve B A E arasındaki ilişkilerin normalleşmesi için atılan adımlar da sıklaştırılıyor. Bu kapsamda Abu Dhabi Veliaht Prensi Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan'ın geçen Kasım ayında Türkiye ziyaretiyle ikili ilişkiler yeni bir ivme kazanmıştı. Şimdi ise Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret edecek. Burada ikili liderin yapacağı kritik görüşmelerin ana gündemi ekonomik ilişkiler ve yeni yatırımlar olacak. İlişkileri güçlendirmesi beklenen iki günlük iadeyi ziyaretin ilk gününde Prens Al Nahyan Erdoğan'ı resmi törenle karşılayacak. İkili ve heyetler arası görüşmelerin ardından anlaşmalar imzalanacak. İki liderin baş başa ve heyetler arası görüşmelerinin ardından anlaşma ve mutabakat muhtıralarının imza törenine katılması bekleniyor. Bu törenlerde iki ülke ilişkilerindeki olumlu ivmeyi daha da artıracak on iki anlaşmanın imzalanması planlanıyor. İki ülke arasında yapılacak anlaşmalar arasında yatırım, medya iletişim, savunma sanayi, taşımacılık ve kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşması müzakerelerinin başlatılmasına ilişkin ortak bildiri de bulunuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ziyaretinin ikinci gününde ise Dubai'de Expo fuarına katılacak. Erdoğan burada yapacağı konuşmanın ardından Türkiye ve Azerbaycan reyonlarını gezecek. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan için Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki karşılama törenleri de şimdiden başladı bile. Burj Al Khalifa'nın ışıklandırma sisteminden Türk bayrağı yansıtıldı. sekiz yüz yirmi sekiz metrelik dünyanın en yüksek binası kırmızı beyaza büründü. Hoş geldiniz mesajıyla hoparlörlerden verilen milli marşımız Dubai sokaklarında yankılandı.